Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Rusya'nın Soçi kentinde bir araya geldi. Toplantı sonrası 3 lider kameraların karşısına geçerek açıklamalarda bulundu. Toplantıda Paşinyan'ın el pençe durması dikkat çekti. Aliyev'in toplantıdaki dik duruşu sanırım Paşinyan'ı korkutmuş olmalı. Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan tarafından yayınlanan ortak bildiride, Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki sınırların tekrar belirlenmesi için komisyon kurulacağı belirtildi. Bildiriye göre liderlerin Azerbaycan ve Ermenistan arasında sınırların tekrar belirlenmesi konusunda ikili bir komisyon oluşturulmasına karar verdiği aktarılırken, Rusya'nın Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleşmesi için gerekli olan tüm yardımları sağlayacağı ifade edildi. Dağlık Karabağ'ın ekonomik potansiyelinin gün yüzüne çıkarılması için mümkün olan en kısa sürede projeler başlatılacağı aktarılan bildiride, Azerbaycan ve Ermenistan sınırlarında istikrar ve güvenliğin sağlanması konusunda adımlar atılacağı açıklandı. Üçlü görüşmede alınan yeni kararların Güney Kafkasya'da güvenliğe katkı sağlayacağını vurgulayan Aliyev, Soçi'deki üçlü toplantıda alınan kararlar Güney Kafkasya'da daha güvenli ve daha öngörülebilir bir durumun oluşmasına katkıda bulunacaktır. Putin ve Paşinyan'la kapsamlı ve samimi bir görüşme gerçekleştirdik dedi. Rusya'nın Azerbaycan'ın stratejik ortağından daha fazlası olduğunu kaydeden Aliyev, İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan'ın yüzden fazla savaş esirini Ermenistan'a teslim ettiğini de sözlerine ekledi. 27 Eylül 2020'de başlayan 2. Karabağ Savaşı 44 gün sonra 10 Kasım 2020'de Azerbaycan topraklarının işgalden kurtarılmasına ilişkin üçlü bildirinin imzalanmasıyla sona erdi. Bu üçlü bildiri sıradan bir ateşkes bildirisinden ziyade Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararlarının uygulanması, Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çekilişinin tescili ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in ifadesiyle bölgede yeni bir jeopolitik gerçekliğin oluşması anlamına geliyordu. Savaş sonrası ortaya çıkan bu jeopolitik gerçekliğe verilen tepkiler açısından devletler 3 gruba ayrılabilir. 1. Mevcut duruma işbirliği ve normalleşme fırsatı olarak görenler. 2. Stratejik değerini yitirdiğini düşünenler. 3. Jeopolitik yenilgiye uğradığını düşünenler. Dolayısıyla son bir yılda Güney Kafkasya'daki jeopolitik durumun bu üç grubun politikaları çerçevesinde şekillendiği söylenebilir. Savaş sonrasında bölgenin gündemini meşgul eden konular. 10 Kasım 2020'de Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan liderlerinin imzaladığı üçlü bildirinin maddelerinin uygulanması, Azerbaycan-Ermenistan arasında uluslararası alanda tanınan sınırların netleşmesi, Azerbaycan ve Türkiye'nin önermiş olduğu bölgesel altılı platformun gerçekleşmesi oldu.
Dolayısıyla uluslararası güçler ve devletler son bir yıl içinde Güney Kafkasya'da bu konulara verdikleri tepkiler üzerinden bölgesel politikayı şekillendirmeye çalıştı. Bu süre zarfında üçlü bildirinin bir takım önemli maddeleri uygulansa da halen uygulanmayan maddeler de mevcut. Rusya, barış güçlerinin geçici olarak bulunduğu Azerbaycan topraklarındaki Ermenilerin silahsızlandırılması, göçmenlerin geri dönmesi ve bölgesel ulaşım hatlarının açılması konuları bunlardan bazılarıdır. Fakat her üç konuda müzakerelerin çetin de olsa devam etmesi, sorunların diplomatik yolla çözümü açısından olumlu bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Öte yandan 10 Kasım bildirisinden rahatsız olan kimi üçüncü ülkeler ve Ermenistan'daki radikal muhalefet arasındaki işbirliği bu sürecin sağlıklı yürümesine engel oluyor. Savaşın sonunda bölgede yeni bir işbirliği ve Ermenistan içinde bölgesel projelerde yer alma imkanı doğdu. Azerbaycan'ın da altına imza attığı üçlü bildiri, Ermenistan'ın izolasyondan kurtulması için de bir fırsat oluşturdu. Son bir yılda bu konuda taraflar arasında çalışmalar yapıldı. 11 Ocak tarihinde Moskova'da kurulan üçlü komisyon kapsamında 1 Mart tarihinden itibaren görüşmelere başlandı. Gündemdeki konuların Ermenistan muhalefeti ve kamuoyu tarafından kötüye kullanılmaması için görüşmeler kapalı yürütüldü. Fakat zaman zaman basına sızan haberler müzakere sürecinin kolay ilerlemediğini gösterdi. Azerbaycan, Nahçıvan ve Türkiye ile demiryolu ve kara bağlantısı kurulmasını istiyor. Ermenistan ise Azerbaycan üzerinden Rusya ile bağlantı oluşturmayı hedefliyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Zengezur Koridoru olarak tanımladığı ve Azerbaycan-Türkiye arasında 15 Haziran'da imzalanan Şuşa Beyannamesi'nde de yer alan koridordan bütün bölge devletleri faydalanabilecek. Ermenistan bu koridorda sadece demiryolu olacağını açıklamıştı ancak sonradan karayolu yapımını da kabul etti. Bunu Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Bağımsız Devletler Topluluğu zirve toplantısında yaptığı açıklamadan anlıyoruz. Ermenistan'ın bu durumu kabul etmesi kolay olmadı. Ancak görünen o ki Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı bu konuda kuvvetli kozları var ve o kozlar sonuna kadar kullanılıyor. Diğer taraftan bazı üçüncü taraflar Zengezur koridorundan memnun değiller. Örneğin Avrupa Birliği Zengezur koridoruna rakip addedilen Güney-Kuzey hattının yapımı için 600 milyon dolar fon ayırırken İran ve Hindistan Güney-Kuzey hattını siyasi olarak destekliyor. Ermenistan-Azerbaycan arasındaki sınır hatlarının netleştirilmesi de savaş sonrası bölge gündemini meşgul eden konulardan. İki komşu ülke arasındaki sınırlar işgal nedeniyle son 30 yıldır netleşemiyor. İkinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan ordusu Sovyet döneminde iki ülkeyi birbirinden ayıran sınıra ulaştı ve kontrol noktaları kurdu. Fakat Ermenistan, Azerbaycan ordusunun bulunduğu noktaları yasal sınır olarak kabul etmiyor. Bunun için de önce Rus ordusunun bölgeye yerleştirilmesini talep etti. Fakat Rusya bunun yalnız Azerbaycan'ın da onayıyla olabileceğini belirtince Erivan bu kez de batılı güçlerin ordularının sınıra yerleştirilmesini talep etti.
Batı da burayı Rusya'nın etki alanı olarak gördüğü için bu teklifi kabul etmedi. Örneğin Fransa'nın Erivan Büyükelçisi bu konuda Ermenistan'a destek vermemelerini Ermenistan'la Fransa'nın aynı ittifak içinde temsil edilmemesiyle gerekçelendirdi. Sınır hatlarının belirlenmesi için Rusya'nın da katılımıyla üçlü komisyon kurulması önerisi de Ermenistan tarafından henüz kabul görmüş değil. Taraflar arasında bir komisyon kurulmamış olsa da Rusya aracılığıyla sınırların netleşmesi süreci devam ediyor. Uluslararası basında yer alan iddialara göre sınır hatlarının belirlenmesinde 1975-76 yılı haritaları temel alınabilir. Karabağ Zaferi nedeniyle Bakü'de düzenlenen zafer yürüyüşünden sonra Azerbaycan ve Türkiye Cumhurbaşkanları Güney Kafkasya'da bölgesel işbirliği için altılı platform önerisinde bulundu. Fakat Gürcistan başından itibaren Rusya nedeniyle bu platforma karşı çıkıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 1 Haziran 2021'de Gürcistan Başbakanı İrakli Garibashvili'nin Türkiye'ye gerçekleştirdiği ziyaret sırasında farklı bir öneri sundu. İttifakın 3+3, 3 Güney Kafkasya Devleti artı Türkiye, İran ve Rusya şeklinde olabileceğini ifade etti. Azerbaycan ve Rusya da Türkiye'nin bu önerisini destekliyor. Dolayısıyla bu konuda Azerbaycan, Türkiye, Rusya işbirliğinin ortaya çıktığını görüyoruz. Ermenistan bu konuya da ihtiyatlı yanaşıyor. Bunun nedeni Batı'nın, özellikle ABD'nin bu platforma olumlu bakmamasından kaynaklanıyor. ABD bölgesel platforma karşı çıkarak AGİT çerçevesinde sorunların çözülmesini ve işbirliğinin devam etmesini öneriyor. İran'ın da platforma sıcak baktığı söylenemez. Zira İran, Güney Kafkasya ile ilişkilerini üçüncü taraf olmadan ikili düzeyde sürdürmek istiyor. Güney Kafkasya'da normalleşme ve işbirliğinin gelişmesinin en önemli ayaklarından birini Türkiye-Ermenistan diplomatik ilişkileri oluşturuyor. İki ülke arasında diplomatik ilişkiler Ermenistan'ın Türkiye'ye karşı toprak iddiası nedeniyle kurulmadı. İki ülke arasındaki sınırlarsa 1993 yılında Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırıları nedeniyle kapatıldı ve son 27 yılda çeşitli uluslararası baskılara rağmen açılmadı. Azerbaycan toprakları işgalden kurtarılınca Türkiye-Ermenistan ilişkileri tekrar gündeme geldi. Aynı zamanda Zengezur koridorunun da hayata geçirilmesi halinde Türkiye-Ermenistan sınırlarının açılabileceği konuşuluyor. Ermenistan'daki seçimlerden sonra taraflar arasında olumlu mesajlar da verilmişti. Fakat hala Ermenistan'ın bağımsızlık bildirisinde Türkiye'nin doğusundan Batı Ermenistan olarak bahsedildiği unutulmamalı. Öte yandan 26 Ekim tarihinde Fuzuli'yi ziyaret eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ermenistan'ın samimi davranması halinde Türkiye'nin de olumlu adımlar atabileceğinin sinyallerini verdi. Dolayısıyla Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin geleceği, Ermenistan'ın Zengezur koridoru konusundaki tavrı, iki ülke arasındaki sınırların netleşmesi ve Azerbaycan'ın uluslararası arenada tanınan sınırlarının kabul etmesiyle yakından alakalı.
İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra bölgede tansiyon zaman zaman yükselse de diplomatik görüşmeler devam ediyor. Fakat hala nihai barış anlaşması teklifini olumlu yanıtlamaması, sınırların netleşmesi için komisyona onay vermemesi ve bölgesel ulaşım hatlarının gerçekleşmesi için çeşitli ön şartlar ortaya koyması nedeniyle Ermenistan iktidarının samimiyeti sorgulanıyor. Tam da bu nedenle Cumhurbaşkanı Erdoğan Ermenistan'ın samimiyetine vurgu yapıyor. Ermenistan muhalefeti ve bazı üçüncü ülkelerse çözüm ortamını provoke edici adımlar atma gayreti içerisinde. Bazı devletler özellikle Azerbaycan-Türkiye merkezli işbirliği ve istikrar projelerini engellemeye çalışıyor. Bölgede oluşan jeopolitik gerçekliği değiştirmek isteyenler ve savaş çığırtkanlığı yapanlara karşı ise Azerbaycan ve Türkiye işbirliği ve kazan kazan anlayışıyla hareket ediyor.